Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi on iki Nisan saat on yedi yirmi beşte Antalya'da teleferikte, Tünektepe teleferinde elim bir olay yaşandı. Bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Altı vatandaşımız yaralandı. Öncelikle ölen vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralı olan arkadaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Bu olay üç gün önce oluştu. Olduktan sonra yirmi üç saat içerisinde kurtarma çalışmaları yapıldı ve tamamlandı. Daha sonra hiç kimsenin burnu kanamadı. O günden bu yana soruşturma yürütülüyor. Bugün arkadaşlarımız adliyeye çağrıldı. Çağrıldı ve soruşturmaları yapıldı. Altı kişinin tutuklanmasıyla ilgili içinde belediye başkanı olan Mesut Kocagöz arkadaşımızın da olduğu altı kişi tutuklanmaları istemiyle hakimliğe gönderildi. Ve onların içerisinde beş kişi tutuklandı. Bunlardan bir tanesi şu anda Kepez Belediye Başkanı olan Mesut Kocagöz'dür. Bir dakika. Bir dakika. Tek bir bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tek bir neden var tutuklama için. Neden ağır çalışma şey bakım hizmetleri iki ayda bitmedi, bitmedi de yirmi günde otuz günde bitti diye. Sadece o. Baş, başka hiçbir şey yok. Mesut Başkan'ın tutuklamasının tek nedeni otuz yıl sonra Kepez'i almamızdır. İktidarın demokrasi anlayışı işte tam budur. O yüzden istifa, hükümet, istifa, hükümet, istifa, hükümet, istifa, hükümet. Yine aynı şekilde geçen günlerde, geçen aylarda olan Erzincan İliç'teki altın madeninde dokuz vatandaşımız hayatını kaybetmiş olup orada altı kişi tutuklanmış. Esas sorumlu Murat Kurum İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığına saygı durmuştur.
İşte başında adalet ve kalkınma olan partinin adalet anlayışı budur. Adalet, hak, hukuk, adalet, adalet. Mücadelemiz sürecek. Kepez'i otuz yıl sonra Cumhuriyet Halk Partili belediye yaptık. Öyle kolay kolay pabuç bırakmayacağız. Saat on birde partinin önünde yine toplantı yapacağız. Yine basın açıklaması yapacağız. Yarın yarın daha kapsamlı bir açıklama yapacağız. Ankara'dan Ali Mahir Başarır ve diğer arkadaşlarımız genel başkan yardımcıları gelecek. Bu olay burada bitmeyecek. Burada başlayacaktır. Değerli arkadaşlar, amacımız şu: hiç kimseye zarar vermek değildir. Biz haklı talebimizi kamuoyu önünde haykırmak için burada toplandık. Partide toplanacağız. Yarın tekrar burada toplanacağız. Teşekkür ederim. Partiye. Bakın. Bir dakika. Ha, bir dakika. Partinin oraya araçlarınızla gideceksiniz. Herhangi bir aksaklık yapmayacağız. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Biz onlar gibi değiliz. Partiye beraber gideceğiz.
Biz başkanımızı yedirmeyiz. Yedirmeyiz.
Evet.
Biz burada Ceyhan'da da yaptılar bunu.
Tamam. Şimdi partiye. Şimdi partiye gidiyoruz. Tamam mı? Tamam mı? Tamam. İle ile ya.
Abi, buradan hiçbir yere ayrılmıyor. Başkanım, şu otobüsü Başkan.
Edelim.
Değerli ilçe başkanı. Değerli ilçe başkanı.
Gitmeyeceğiz ama gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz demedik. Sakin biraz.
Bülent abi nerede? Abi bu araç boş mu ya?
Arkadaşlar Abi Gökhan baktı araca.
Baktık mı abi?
Araba boş. Arabada bir şey yok.
Arabaya bakın beyler.
Baktık baktık tamam, sakin olun. Yol verelim gelsin, arkasını görelim hem de.
Yok ya, Şubat'ta yapılan
Efendim?
Açsın açsın abi. Açsın. Şimdi görevini yapsın abi. Zaten yer.
Ne oldu? Ne oldu?
Başkanlığımıza geçiyoruz. Orada başkanımızın açıklamasından sonra cezaevinin önüne geçip sabaha kadar adalet nöbeti tutuyoruz.
Abi. L tipi.
Lira sonra cezaevinin önüne adalet nöbeti tutmaya geçiyoruz.
Sabaha kadar sosyal medyadan da patlatalım.
İl başkanlığına gidiyoruz. İl başkanlığına gidiyoruz.
Cezaevine gidelim.